Do you feel the vibes?
KİNG YTB'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün bir takipçimin hayalini gerçekleştireceğim. O böyle çok araba istediğinden dolayı. Bu arada videodasın. Merhaba diyor. Gel şimdi. Arkadaşlar takipçimiz beni Roblox'tayken buldu. Nasıl buldu ben de bilmiyorum ama Adopt Me oynuyordum böyle. Gel şimdi hangi araba yazalım? Hangisi? Bu mu yazalım? Bu mu? Bir dakika. Bu mu? Yok. Çık. Bunu mu? Aa, bunu istiyor takipçimiz. Hangi renk yazalım? Hangi renk? Hangi renk dedim? İnşallah. Hadi. Rengi siyah olsun. Tamam, hayırlı olsun. Şimdi give item'dan veriyorum hemen. Bir dakika bekleteceğim kardeşim. Verdim. Verdim. Arkadaşlar siz de böyle şeyler isterseniz bir de diyor. Evet, başka ne olur? Aslan Game. <laughs> Prim yapma lan. Primci. Git git. Toy verir misin? Toy. Hangi toy istersin? Hangi toy istersin? Yanlış yazdım bu arada. Az kusura bakmayın. Gel şimdi onu bir toycuya götüreyim. Bu arada arkadaşlar param az kaldı, 463. Hem bir yandan da para kasıyorum. Arkadaşlar bu arada şey yapabilirim. Bir common olsa diyor. Ama ben bu arkadaşa ne verebilirim? Buradan bir şey al. Aslında bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok güzel bir tane hukum var. Hem şunu veririz arkadaşlar. Bir de ne verebilirim? Gel kardeşim, sana bir abi family attım. Neredesin? Hemen trade'imi atayım.
Evet hemen şuradan bir tane Frisky Crepe. Bir de arkadaşlar bu kardeşimiz gelip benden güzelce pet istedi diye, yani araba istedi diye ona bir de güzelinden bir pet verelim. Hangi peti verebiliriz? İki tane buffalo verelim. Ve arkadaşlar çok iyi bir arkadaşımız olduğu için onu bir de English Propeller koyacağım. Çok değerli English Propeller'da. Bende bir tane daha var zaten. Başka bir hesabımda. Hediyem. Hediyem yazdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir takipçimizin hayalini gerçekleştirdim. Herhalde oyuna yeni başlamış arkadaşlar. Yani böyle Adopt Me'yi de benden bulmuş. Çünkü ben bir takipçim zaten dediğim gibi. Önemli değil. Önemli değil. Yeter ki sen mutlu ol. Önemli değil, yeter ki sen mutlu ol yazdım. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu arada efendim yazalım. Şu an arkadaş ne? Anlamıyorum ne? Ece. <laughs> Lan prim yapmasana. Kadir yazdı. Kadir'di. Aa, Kadir de ona gift vermişti arkadaşlar. Kadir benim kardeşim bu arada. Mahmut verdi. <laughs> Hiçbir şey anlamadım ama neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.